Kardeşlerim, görüyorsunuz başımızda bir sürü mevzu var. Bize yakışan birlik olup hep beraber mücadele etmektir. Bu kavga hepimizin kavgası.
Bir de biliyorsunuz içimizden bir ton hain çıktı. O yüzden birbirimizden başka sığınacak kimsemiz yok ha.
Biz bugün Kuzucu Belen Yaylası'nda olacağız. Bir dostumuz büyük emanetler indirecek. Sizlere verelim diyoruz. Hem emanetleri denersiniz hem de bu mevzuları konuşuruz.
Siz nasıl derseniz abi, biz her türlü varız.
Eyvallah kardeşim.
Alo abi.
Alo.
Abi bu Onur mahalleye haber salmış.
Ne diyor lan o kahpe?
Ben kendimi gömdüm bir yere, gençler toparlanın, akşam size diyeceklerim var.
Nereymiş lan ora? Nereye gömmüş kendini?
Abi bu yukarı tarafta Kuzucu Belen yaylası var ya. Biz de akşam gidip...
Ne oluyor lan?
Abi bildiğin gibi değil.
Arkamızdan iş mi çeviriyorsunuz oğlum?
Bildiğin gibi değil abi.
He?
Benim...
Konuşma lan! Suçun yok he?
Ne oluyor lan amına koyayım? Alo.
Ananın amı olur lan Süslü Efendi. Her şeyi duydum oğlum. Neredesiniz lan siz?
Gevezelik yapma lan kaşar. Boş ver oğlum sen bizi. Asıl biz gelip seni yerin dibine sokacağız. Lan Paşo, senin de kalemini kırdık oğlum.
Lan sizin kıracağınız kalemin de sizin de ta amınıza koyayım lan kahpeler.
Nedir ya abi?
Ne oldu lan paşa? İspiyonculuk yapanın ya anası ya bacısı sikişmişti lan! Buldum kardeş bu topların ajanlarını.
Kardeş yemlemiştim ya ben onları. Daha dün konuştuk senin yanında. Haber uçurup tezgaha düşüreceklerdi Murat kahvesini Paşo.
Beynimden vurulmuşa döndüm baba. Bir dakika bile yaşamalarına tahammülüm yoktu.
Alın kardeş Paşo abinizi emniyet gelmeden. Kazanlı'da Halil abigil var. Barınağa takılıyorlar.
Tamam.
Gömsünler Paşo abinizi.
Tamam abi.
Kardeşimsin ha Onur. Bak kıyıma giderken beni de çağırmazsan hakkım helal değil ha sana. Aha da böyle konuşuyorum kardeş.
Deli etti iyice kendini. Yemin ederim deli etti ya. Bir çuval inciri berbat etti ya.